Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husrun illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Asra yemin olsun ki insan hüsrandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı birbirlerine tavsiye edenler müstesna. Sadakallahu lazim. En son onuncu maddeyi işlemiştik herhalde. Temizlenmek ve hayatı temizlemek. İyi bir temizlenme ve arkasından da hayatı temizlemek için gösterilen çaba imanı parlatacaktır, güzelleştirecektir, imanın gözünü açacaktır. Çünkü gözünüzde bulanıklık varsa, gözünüzde çapak bir leke varsa görmeniz gereken şeyleri tam olarak göremezsiniz. Hele bu çapak leke, bulanıklık kalpte olursa, çünkü kalp Allah'a bakar, o zaman o kalp ve o kalbin sahibi olan bizler Allah Teala'yı hakkıyla göremeyebiliriz. O yüzden bakışların temizlenmesi gerçek ve tam bir temizlenmenin arkasından oluşacak bir şeydir. Bunu da sağlayacak takvadır demiştik. on birinci madde Allah'a bakarak, yani onu mecazen görerek, yani ihsan makamına çıkarak yaşamaktır. Zaten bu maddeye kadar ilk on maddeyi bir insan aşağı yukarı Allah'ın izniyle hakkını vererek gerçekleştirirse hakikaten Allah Teala'yı görüyormuş gibi yaşamaya başlar. Çünkü ihsan makamı her an Allah'la beraber olma makamıdır. Allah Teala'yı hatırdan çıkartmadan yaşama derecesidir. Yani gafletten mutlak anlamda uzaklaşmış olmak demektir. Rıza-i ilahiyi esas almak demektir. Allah Teala'nın razı olacağı ya da tırnak içerisinde mutlu olacağı şeylerden kişinin de artık büyük ölçüde kendisinin razı olmaya ve mutlu olmaya başlamış olmasıdır. Yani hani kendi tercihleriyle Allah Teala'nın tercihlerinin yer değiştirmesi olarak izah ettiğimiz şey büyük ölçüde şekillenmiştir. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kütüb-i Sitte'de geçen bir hadis vardır. E, diyor ki imanın lezzetini almak istiyorsa bir insan şu üç şeyi söylesin. İmanın lezzetiyle ilgili birkaç hadis daha vardır. Biraz önce yaptığımız dersin son taraflarında hani gözleri haramdan sakınmak diye izah ettiğimiz konuyla ilgili de hadis vardır. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir mümin gözlerini haramdan sakınırsa Allah ona imanın lezzetini verir. İşte imanın lezzetiyle ilgili bir başka hadis de şu üç şeyi söylerse diyor. Diyecek ki, hatta bunu ezandan sonra da söylemek geçiyor kitaplarda.
Bir, Ya Rabbi, Rabbi Allah olarak senden razıyız ve memnunuz. İkincisi, din olarak senin güzel İslam'ından razıyız ve memnunuz. Peygamber olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den razıyız ve memnunuz derse diyor bir kul Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah ona imanın lezzetini verir. Birincisi, Ya Rabbi, Rabbi Allah olarak senden razıyız ve memnunuz. İkincisi, din olarak senin güzel İslam'ından razıyız ve memnunuz. Üçüncüsü, peygamber olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den razıyız ve memnunuz derse bir insan, Allah da tabii ondan razı ve memnun olacağı için biiznillah Allah ona diyor hadiste imanın lezzetini verir. Buradan şunu anlıyoruz ki imanın bir kendisi var, içinde bir de lezzet odası var. Onun oluşabilmesi için belli yerlere çıkmış olmak lazım. Bu da fedakarlıkla, Allah'a firar etmekle, Allah Teala'yı mutlak anlamda tercih etmekle, bu yolda koşmakla, itimat etmekle, bağlandığımız şeylerden tamamen sıyrılıp tam bağımsız olarak Allah'a bağlanmak gibi aşamaları aktardıktan sonra Rabbimiz Azze ve Celle'ye karşı iman lezzet odasına insan girmiş oluyor. Bu da Allah Teala'yı görerek yaşamak şeklinde de sembolize ediliyor. İhsan, üçüncüsü Peygamber Efendimiz'den peygamber olarak razı olmak. Ee, İhsan'ın Kur'an-ı Kerim'de Arap dil edebiyatında tabi genel manasıyla söyleyelim iki tane anlamı var. İhsan'ın küçük anlamı şu, ilk anlamı şu. İyilik yapmak, iyiliği sevmek, hayır üzere olmak, hayırhah olmak. İhsan. Çok iyilik yapana da muhsin denir. Ama esas ikinci anlamı, daha derin anlamı Hazreti Ali'den de gelen açıklamalarda Allah Teala'yı görüyormuş gibi yaşamak ki diyor hadis-i şerifte sen Allah'ı görmesen dahi onun seni gördüğün bilincinle olmak. Burada tabi mutlak rıza derecesi de vardır. Allah'tan razı olduğunuz nispette ihsanınız güçlenir ve büyür. Bakın bu cümleye bir daha dikkat edelim. Allah'tan razı olduğumuz nispette ihsanımız güçlenir ve büyür. Ne kadar razıysak o kadar büyür. Razı olma da buraya kadar saydığımız aşamalar birer birer e, geçildikten sonra biiznillah söz konusu olacaktır. Çünkü artık kalpte bir güvensizlik sorunu yoktur. Allah tanınıyordur. Allah bilinmiştir. Allah Teala'ya karşı büyük bir e, iştiyah vardır, rıza oluşmuştur. Bunlar hepsi yavaş yavaş oluştuğu zaman artık kulda ihsan e, durumu oluşmuş oluyor. İhsanda yalnız birkaç şeye dikkat etmek lazım. İhsan sahibi olan insan nefsi tercihlerini sürekli geri itmesini başarmış olması lazım.
Bir ikincisi, yardımlaşmayı, paylaşmayı, ikramı, infakı çok sevecek. Yani ikramı ve e, ikramı ve e, ihsanı olmayan bir insanın, ikramı ve infakı olmayan bir insanın ihsan makamında olması e, çok kolay olmaz ya da belki giriş kapısında olabilir. Çünkü ayetlerde de geçiyor, hidayetle infak arasında da çok ilginç bir ilişki var. Bakara suresine bakın ikizli ayetlere. Birçok yerde var. Tövbe'de de var da Bakara'da daha çok var. E, hidayetle infak arasında müthiş ilişki var. Yani kul kendinde olanı olmayanlarla paylaşmasını arttırdıkça Allah Teala da ona vereceklerini arttırıyor. Verilecek en güzel şey ihsandır ya da hidayetin doruk noktasıdır. Bunu tabi hadislerde afiyet olarak da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, izah etmiştir. Allah'tan dünyevi, ahir, dünyevi, uhrevi afiyet isteyiniz. Bir kul için en güzel şey afiyettir diyor. Ki dualarımızda bunu eksik etmeyelim, söz geldiği için söylüyorum. Ama ihsan durumunda olan bir insanın hayatında zaten ihsanının derecesi nispetinde bir afiyet söz konusu olur. Bu hep Allah'ta mutlu olmanın sonuçlarıdır. Yani nereden bakarsak bakalım, nasıl söylersek söyleyelim, bir kul Allah'ta mutlu oluyorsa o kulun her şeyi huzurludur ve güzeldir. Çektiği acının içerisinde bile bir tat vardır. Çektiği acının içerisinde, ızdırabın içerisinde bile bir şikayetsizlik vardır. Şimdi anlayabiliyor muyuz? Çok yokluk, zorluk çekmelerine rağmen, mesela Hendek Savaşı'nda açlıktan midelerine taş bağlıyorlardı. Mesela benim tırnak içerisinde yapmayı istediğim, yaşamayı istediğim, yapamadığım sünnetlerden bir tanesi budur. Açlıktan bir gün diyorum ya da bir hafta on gün ne kadar sürüyorsa artık aç kalayım da açlığı bir hissedeyim de açlıktan karnıma taş bağlayacağım bir şey oluşsun. Efendimiz bunu yaptıysa, Ashab-ı Güzin bunu yaptıysa bizim de bunu yapabiliyor olmamız lazım. Bundan yüksünmüyor olmamız lazım. Eğer biz ahirette inşallah onların yanında olmayı başarabilirsek, utancımızdan onların yüzüne bakmayacak bir duruşumuz olsun istiyorsak, biraz onların geçtiği yerlerden geçmemiz lazım. Hani ayette diyor ya, siz sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız ayetin içinde biraz bunlar da var. Mesela kendi arkadaşlarımıza söylüyoruz. Aç olduğunuz halde gece yemek yemeden yatın. Bizim ders yaptığımız arkadaşlarda uyan var, uyumayan var ama çoğu uyumaya başladı elhamdülillah. Günlük iki öğün yemek yenir. Bir kahvaltı yapılır, bir de öğleden sonra yenir, o kadar. Akşam yemeği yok. Ya da öğleyi yemezse akşam altıda yedide yer, sekizde yer, daha fazla yemek yok. Aç yatmak da bir sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam var olduğu halde dağıtmıştı. Kendisine bir şey kalmamıştı. Açlıktan gece uyanacak kadar sağa sola dönüp kalktı yatağından.
Yani yokluktan değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o zamanki asr-ı saadette hastı, hatırı sayılır bir servet eline geçti ama gitti. Tutmadı yani. Yani şunu demeyelim, e benim imkanım var hocam, yemeyecek miyim? İmkanını olmayanlarla paylaş ya da imkanın iyice azalıncaya kadar biraz sabret kendini. Bu konuda bir eğitimden geçelim. Yani nefsek insanlar olmayalım kardeşler. Nefsek oldukça kalbimiz küçülür, büzülür. Belki Allah muhafaza kararmaya bile başlayabilir. Tehlike var burada. Yani ihtimal vermiyoruz ama öyle bir risk de var. Nefsimizi büyüttükçe kalbimiz küçülür. Bunu ben bir oda düşünün. Mesela burası geniş bir oda. İki tane çok büyük balon alalım buraya. Üflemeye başlayalım. Balonlardan birisini çok üfleyip bütün odayı kapatacak kadar üflediğinizde ikinci balona yer kalmaz. Yani kalbimizi ne kadar büyütür, imanla şişirirsek, büyütürsek nefsimiz o kadar büzülür, ona yer kalmaz. Ama nefsimizi büyütürsek, şişirirsek kalp maneviyatımıza yer kalmaz. Hani demin tercihler dedik ya, tercihimizi kalbilikten yana kullanmamız lazım. Çünkü imanın odası kalptir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari Müslim'de sahih hadiste şöyle buyuruyor. İnsanın içerisinde bir et parçası vardır. Kimin o içindeki et parçası güzel ve sağlam olursa onun bütün vücudu sağlam olur. Zira o et parçası kalptir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kalplerimizi iyileştirmenin yolunu aramak lazım. Yöntemini aramak lazım. Bu konuda çaba sarf ediyor olmak lazım. Kalplerimiz ne kadar büyürse imanımız o kadar büyümüştür. İmanımız ne kadar büyürse kalbilik dediğimiz o hayat tarzı ki onu aşağıya koyduk on beşinci maddeye biliyorsunuz. O yavaş yavaş hayata hakim olunmaya başlayacaktır. Bunu yapabilmek için nefsi alanlarımızı yavaş yavaş daraltacağız. Tabii nefis şuna itiraz edecek. Ne yani benim hiç e, tad alacağım, zevk alacağım bir şey olmayacak mı? Eğer nefsi anlamda konforumuzu, ehli keyifliğimizi kısarsak Allah bunun yerine çok daha tatlı güzel zevkleri verecek. Ben bu kadar söylüyorum. Denemesi bedava. Ama küçük zevklerin peşinde koşar alırsak alabileceğimiz birçok güzel kalbi lezzetlerden mahrum kalacağız. Neyden mahrum kaldığımızı bilemediğimiz için bize verilmiş küçük zevkleri güzel bir şey sanacağız. Maalesef böyle bir sıkıntı var. O yüzden bazı şeyleri gözden geçirmek lazım. İhsan makamına ulaşmak için buraya kadar saydığımız şeyleri adım adım yapmak lazım. Nefis itiraz edebilir, akıl itiraz edebilir. Yani bunlar böyle kolay şeyler değil diye. Doğru. Ama hakiki bir Kur'an talebesi bunları biiznillah belli bir süreçte Allah'ın izniyle yaşayabilir. Allah Teala bunun imkanını vermiş, koymuş ve bunun örnekleri var. Ve unutmayalım kardeşler, bu sadece asr-ı saadette değil.
Yakın geçmişte olmuş, ileride olacak, belki bugün de olan insanlar var. O yüzden bu olamaz, yapılamaz ya da ille başımızda bir peygamberin olması gerekir şeklinde bir düşünce doğru değildir. Evet, bir eğitim için bir müderrisin, bir alimin, bir akil hocanın, kalbi bir hocanın olması lazım. Bunlar kabul ama Kur'an da en büyük bu anlamda öğreticidir. Çünkü Rabbimizin kitabıdır. Bir insan hakkıyla Kur'an-ı Kerim okumaya yöneldiği zaman aslında tırnak içerisinde Allah Teala'dan ders almaya başlar. Allah'a talebe olmuş olur. Çünkü talebe talep edendir. Ya Rabbi ben senden ilim ta- talep ediyorum, hikmet talep ediyorum dersiniz. Allah'a talebe olursunuz. Gayretiniz, okumanız, tefekkürünüz, takvanız, sevdanız ve idealiniz ve bunları hayatlaştırdığınız nispette Allah Teala size ilimler verecektir. Çünkü ne diyor ayette? Biz insana bilmediklerini öğretiriz. Ama bununla beraber ben bunu belki kaldırabilir miyim, kaldıramaz mıyım diye tereddüt ederseniz mutlaka güvendiğiniz ablalarınızla, hocalarınızla, müderrislerinizle beraber olmalısınız. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hocasız değildi. Onun, onun da hocası vardı. Cebrail Aleyhisselam, onun da hocası Rabbimiz Azze ve Celle'ydi. Bu bir silsiledir. Kendi başına yapabilme kabiliyeti yoka yakındır. Yani binde bir mi, milyonda bir mi artık bilmiyorum. Sıfıra yakın bir şeydir ama belki içinizden çıkarsa bilmem. Ama doğru olan ve ideal olan mutlaka bir tedrisat içerisinde olup kendi kişisel gelişimimizi sağlamamız gerekir. Yani bir hocayla beraber olacağız ama tamamen ona bırakacak değiliz. Nasıl okuldayken hoca bize eğitim veriyor ama biz akşam geldiğimizde bir sürü soruları çözüyoruz, kendimizi yetiştirmeye nasıl çalışıp daha ileriye gitmeye çalışıyorsak, çocuklarımızdan nasıl aynı şeyi bekliyorsak, bizler de bir hocanın gözetiminde olsak dahi kendi iç dinamiklerimizi sağlamalıyız. Çünkü hoca bir yere kadar size faydalı olur. Bir yerden sonra kendinizle baş başa kalırsınız. İşte o anda Allah'la baş başa kalmak lazım ki ihsan budur işte. Her an Allah'la baş başa kalabilme melekesini sağlayabilmektir. Bunu sağladığınız nispette Allah Teala size nusret edecektir, imdat edecektir. Son dört maddemiz kaldı. Bunlar da çok önemli. Allah Teala merkeze almak, hep Allah'a tevekkül etmek, menfaat putunu öldürmek. Mesela bu çok önemli bir konu. Sonra nefsilikten kalbiliğe ulaşmak. İsterseniz bunu diğer derse haftaya bırakalım. Ezan-ı Muhammedi okundu. Allah tesirini halk etsin. Hepimizi nefsilik çukurundan kalbilik zirvesine ulaşan bu çağın sahabesi eylesin inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.